Kere başımızda Erdem Yarbay var. Adam full artı full karizma. Tim komutanımız Yavuz Üsteğim. Adı gibi Yavuz valla. Sarı fırtına resmen. Her yavrum. Öl desin ölürsün. Hafız abi en acayip biz. Bildiğin Hafız o. Abdestsiz yere basmaz. Boş konuşmaz. Velayani yapmaz. Dışarıdan baksan bu rensesine Allah basın. Ama öyle değil. Danan çıktı mı adamın ciğerini söker eline verir. Avcı var. Böyle cool bir tam. Zengin çocuğu falan demezsin ama herif bir de yakışıklı. Battal gazi adamda bir göz var. Zoom yapıyor ya. Karabatar anlatmaya gerek yok zaten. İsmi de müsemma. Bir görünür bir kaybolur. Her kılığa girer. Her delikten çıkabilir. Çaylak var bile. Tipsiz mi tipsiz? Çirkin mi çirkin? Tipinden en az iki yıl yatarı var. İyi halden on iki ayda. Allah kurs. Şaka dayı şaka. Adam baby face. Genç kızların sevgilisi pırlanta. Tahrip uzmanı. Patlayacak parça pinçik olacak diye korkuyorum ama kısmet bu işler. Aşık ya adamın benim. Mühimmat bitince herkes ona döner. Sazı bir alsın eline, bir Türk'i patlatsın. Karşı taraf pert. Silahı atan ağlamaya başlar. Öyle yanık sesi var. Teslim olanları biliyorum ya.